Merhabalar, şimdi beşamel sos yapacağız. İlk önce tavamızı ya da tenceremizi ocağa alıyoruz. İçine aşağı yukarı 2 kaşık çorba kaşığı kadar sıvı yağ koyuyoruz. 2-3 kaşık kadar da tereyağı ekliyoruz içine. Tabii yapacağınız beşamel sos miktarına göre bunlar değişir. Kendiniz ayarlayacaksınız onu. Evet. Yağımızı, tereyağını eritirken yakmamaya dikkat ediyoruz. Mümkünse ateşi birazcık kısarız. İyi olur yani. Tereyağımızı erittikten sonra üzerine aşağı yukarı 3 çorba kaşığı kadar un ekliyoruz. Unu ekledikten sonra karıştırıyoruz. Tereyağıyla beraber karıştırıyoruz. Unun kokusu çıkana kadar karıştırmaya devam ediyoruz. Yani pişirmeye devam ediyoruz tereyağıyla. Ocağın altı kısık olursa tereyağı da un da yanmaz. Yavaş yavaş kokusu çıkana kadar pişer sadece. Evet. Ölçü olarak tereyağı kadar un koydum aşağı yukarı. Tereyağı ve sıvı yağının boyutu kadar un ekledim. Birebir gene gidiyorum. İçine bunu piştikten sonra yavaş yavaş süt ekleyeceğiz. 3 çorba kaşığı tereyağı, eşit tereyağı ve sıvı yağ toplamı. 3 çorba kaşığı un. Üzerine de 3 bardak süt koyacağız biz bunu. Sütün oda sıcaklığında olması gerekiyor. Yoksa sosunuza topaklanma olabilir. Yavaş yavaş ve oda sıcaklığında süt eklemeniz gerekiyor. Şu anda olduğu gibi sütümü eklemeye başlayacağım. Sütü eklerken de sos pişerken de karıştırmayı unutmazsanız çok güzel bir sos elde etmiş olacaksınız.
Altını da döküyorum artık. İyice karıştırmaya devam ediyorum. Karıştırmaya devam ediyoruz. Kıvam aldık. Kıvam alınca da 1,5 çay kaşığı kadar karabiber ekliyoruz. Yavaş yavaş karıştırarak. 1,5 çay kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Eklediğim malzemenin sütün, unun yarısı kadar, yani 1,5 olarak düşünün. Baharatın yarısını yaptım. Bayağı kıvam aldı şu anda. Altını kısıyorum. Karıştırmaya devam ediyorum. Bir 5 dakika daha bu şekilde karıştıracağım. Sonra kullanıma hazır olacak. Ben lazanya için hazırladığım için biraz fazla yaptım bunu. Sosumuz hazır. İstediğim kıvama geldi şu anda. Ben bunu lazanya için kullanacağım için bir de lazanya ile beraber bir miktar pişecek. Onun için yeterli kıvama geldiğini düşünüyorum. Kıvamı da şu şekilde görecek olursanız gayet başarılı bence. Benim işimi görecek. YouTube kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Teşekkürler.